Ben iki bin dokuz yılından beri Bolu'da e, faaliyet gösteren e, erkek kuaförüyüm. Bolu Berber ve Kuaförler Odası Yönetim Kurulu'ndayım aynı zamanda. İsteyen de var, istemeyen de var. Azınlık grup var istemeyen. E, tabii şimdi bizim için sevindirici, kapatmak isteyenler için sevindirici, ailesine vakit geçirmek isteyenler. E, şimdi bazen şöyle bir durum oluyor. E, ya kapatmak isteyen kapatsın, kapatmak istemeyen kapatmasın gibi söylemler oluyor. Biz öyle o tarafta değiliz. Biz istiyoruz ki hiç rekabet olmasın. Pazar günü bir gün e, herkes ailesiyle vakit geçirsin. Geçirmek istemeyen geçirmesin. E, bu bizim için e, önemli değerlerdir. E, bir gün herkes kapalı kalması, rekabet olmaması bizim tarafımız bu.
E, rekabet konusunda nasıl yani? E,
Mesela şimdi pazar günleri e, örnek veriyorum. Adam kapatmak istiyor ama karşı taraftaki e, pazar günleri açan arkadaş açtığı için o da gelip açmak zorunda kalıyor dükkanını. Rekabet oluşuyor. Biz bunları olsun istemiyoruz. Biz istiyoruz ki bir günümüz olsun bizim. Tatil günümüz olsun. Ticaret e, İl Müdürlüğü tarafından, e, aynı zamanda e, güvenlik güçlerimiz tarafından e, caydırıcı bir ceza ile, tam net değil tabii şu an, e, dokuz bin lira olduğu söyleniyor. E, onu da e, bu karardan sonra netliğe kavuşacaktır. E, üyelerimize bilgi mutlaka verilecektir. E, ciddi caydırıcı bir ceza. E, bu bizim için, kapatmak isteyenler için, ailesiyle vakit geçirmek isteyenler için iyi bir karar, sevindirici bir haber. Tabii Ramazan bayramında, Kurban bayramına denk gelen son pazarlar hep açığız. Müşteriyi mağdur etme taraftarı değiliz zaten biz hiçbir zaman. Eğitim yıllarında, öğretim yılları geldiğindeki son önceki pazar e, okula başlayanlar için yine açığız. E, düğün, e, damat bu organizasyonları hep konuşuluyor. İşte damatlar ne yapacak, özel günlerde ne yapacağız? Problem yok. Damat ya da gelin e, odamıza gidecek. Odamızdan davetiyesiyle beraber iki saatlik bir özel açma saat için bir izin belgesi düzenlenecek odamız tarafından. Bunlarla birlikte kimse mağdur olmayacak, problem olmayacak, rekabet olmayacak.
Evet, Hacı abi. Rahatladın mı sana?